Kahve çekirdeği gibi. Bugün sana bir kahve çekirdeğinin yolculuğundan bahsedeceğim. Sadece toprağa düşüp bir fincana varan hikayesinden değil ama. Aynı zamanda senin yolculuğuna da benzeyen bir hikayeden. Bir kahve çekirdeği önce bir meyvenin içinde başlar. Kimsenin fark etmediği küçücük bir özdür aslında. Ama onun içinde koca bir lezzetin, bir anın, bir sohbetin tohumu vardır ve henüz bilmiyordur. Önce ağaçta olgunlaşır, sonra toplanır. Ayıklanır, yıkanır, kurutulur, derisi soyulur, güneşte bekletilir ve sonra kavrulur. Kulağa işkence gibi geliyor değil mi? Bu aşamalar kolay değil tabii ki. Kahve çekirdeği her aşamada biraz daha yıpranır. Ama aynı zamanda her aşamada biraz daha kahve olur, kendini bulur. O tat, o koku, o sıcaklık hepsi bu süreçlerin içinden geçerek oluşur. Tıpkı senin gibi. Sen de bir süredir toplanıyorsun belki. Belki ayıklanıyorsun. Hayatından seni yoran şeyleri çıkarıyorsun. Belki güneşte bekliyorsun, belki kavruluyorsun. Zorlanıyorsun ama bil ki dönüşüyorsun. Her acı seni biraz daha kendine yaklaştırıyor. Her bekleyiş içindeki özü daha da belirgin hale getiriyor. Ve bir gün sen de bir fincan huzura dönüşeceksin. Bir kahve çekirdeği önce meyvenin içinde saklanır, sonra zahmetle çıkar, emekle dönüşür ve sonunda birinin sabahına anlam katar. Sen de birilerinin hayatına anlam katacaksın. Yeter ki sürece güven, yeter ki sabret, yeter ki kendini küçümseme. Çünkü senin içindeki aroma henüz keşfedilmedi. Sen kahve çekirdeği gibisin ve o koku, o tat, o iz ancak sen yandığında, piştiğinde ve demlendiğinde ortaya çıkacak. O yüzden asla kendini karanlıkta hissetme. Başarısız hissetme. Emin ol, şu ana kadar geldiysen, büyük aşamalardan geçtiysen bu senin gelişimin içinde. Bundan sonrası çok güzel olacak. Yeter ki kendine güven. Yeter ki kendine inan. Başka podcastlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.